Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, kardeşlerim. Bugün konuşacağımız konu Basklar. Türk Turan'ın kolu olan Basklar. Baskların orijini. Basklar kimdir? Bunu konuşacağız. Bunu konuşacağız arkadaşlar. Orijinal kaynakta. Orijinal kaynakta anlatacağım. Orijinal kaynakla. Şimdi kaynaklarımızı okuyoruz arkadaşlar. Kaynaklarımızı. Bunu Basklı. Diğer isimleri Özkaryenler. Özkaryenler. Kardeşlerim iyi dinleyin. İyi dinleyin. Basklar. Basklar. Le Basque. Le Basque. Analyse, analyse de un récent ouvrage, ouvrage de M J F Blad. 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 Kitabın yazıldığı tarih bin sekiz yüz altmış dokuz, mille huit cent soixante-neuf, mille huit cent soixante-neuf. Monsieur Blade'nin, Monsieur Blade'nin yeni, yakın zamandaki yapıtlarını, eserlerini, eserlerinin tahlilleri. Tahlilleri. bin sekiz yüz altmış dokuz. Çok ilginç. Monsieur de Comte de Charence'in, Charence'in dediği gibi Bask, Bask ve Turanların dili, dilleri ortak, müşterek, genel olarak çok sayıda terim, anlatım, ifade ve karakteristik bir sosyal devlet ve yaşayışın temelidir. Temelidir. Yazın bir kenara. Monsieur Brunner Bey'in, Monsieur Brunner Bey'in yapı, e, bileşim olarak, bileşim olarak, olarak dillerin içindeki sistemleri, bükünleri, bükünleri ana hatlarıyla, ana hatlarıyla sayılandırmıştır. Sayılandırmıştır. Çok ilginç arkadaşlar. Bu ortaya çıkan, ortaya çıkan tabloya göre, tabloya göre Baskların dilleriyle, dilleriyle Amerikan halklarının dillerinin birbirine yakın olması, yakın olması, akraba olması gayet doğaldır. Gayet doğaldır. Ve bu gerçektir ki, ve bu gerçektir ki günümüzde de bu belgelerle, belgelerle kanıtlanmıştır. Kanıtlanmıştır. bin sekiz yüz altmış dokuz. Yazın bir kenara.
Bu halkların hepsi, bu halkların hepsi Turanlardır. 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 Bunları, bunlar hepsi bir orijine sahiptirler. Sahiptirler Basklar, kardeşlerimiz. Bu Turanların, bu Turanların Kuzey Asya'dan Avrupa'ya ve de Amerika'da, Amerika'da yaşayanlardır. Yaşayanlardır. Bu ve buralara yayılıp, buralara yayılıp genişleyenlerdir. Genişleyenlerdir. Turanlar, Turanlar, Turanlar. Geçiyoruz ikinci orijinal kaynağımıza. İkinci orijinal kaynak. Çok iyi dinleyin arkadaşlar. Başlı kardeşlerim, çok iyi dinleyin. Kitabı yazan arkadaşlar, kitabı yazan Louis Bonaparte. Louis Bonaparte bin sekiz yüz yetmiş altı. bin sekiz yüz yetmiş altı. Arkadaşlar, arkadaşlar e, kitabımızın ismi Remarques sur plusieurs assertions de Monsieur Abel Aurillac, Aurillac, Aurillac concernant la langue basque, accompagnée d'observations, d'observations grammaticales. Grammaticales. Lucien Bonaparte, mille huit cent soixante-six, auteur, auteur texte. Monsieur ve Abel Aurillac'ın Bask dilinin orijinine ait çok sayıdaki gözlemlerine, iddialarına uyma ve dil, dil bilgiselliğe eşlik etme. Eşlik etme. Kitabın yazılı tarihi bin sekiz yüz yetmiş altı. Ural dilleri, Ural dilleri ve Altay dilleri genellikle, genellikle seçik, belirli olup öte yandan kök, soy, ata, köken olarak aynı aileye mensupturlar. Aynı aileye mensupturlar. Bu Bask ailesini, bu, bu, bu Bask ailesini meydana getiren, kuran, şekillendiren ve de dil olarak, dil bilimi olarak büyük rütbeye sahip olan, büyük rütbeye sahip olan Basklar. Basklar. Orijin olarak, dil olarak, dil olarak ne Aryandırlar ne de Semitiktirler. Semitiktirler. Ve bizim kalifiye olarak, kalifiye olarak kah, kahi, kahi dediğimiz, kahi, kahi dediğimiz Turanların dilidir. Turanların dilidir. Turanların dilidir. Basklar.
Bu anlam, anlam, mananın içindeki geniş, bol, gür, ses, söz, sözcük, kelime, laf, oluşum, oluşum. Biz kahi kahi veya bazen bazen kelimesini kullandık. Kullandık. Çünkü Turanların dilleri, Turanların dilleri kah, kahi, yapışık, bitişik, bitişkendir. Dildir. Kahi, alofiyendir. Alofiliyendir. Dilidir. Ve daha niceleridir. Ve daha niceleridir. Neymiş efendim? Basklar orijin olarak orijin olarak Türk Turan'ın kollarıdırlar. Akrabalarıdırlar. Arkadaşlar bakın, ben Cengiz Altın olarak İsviçre'deki kütüphanelerde, arşivlerde çok sayıda gezginlerin, haritacıların, coğrafyacıların, matematikçilerin, budun biçimcilerin, bakın budun betimcilerin, arkeologların, dil bilimcilerin, antropologların, zoologların, tarihçilerin kitaplarını buldum arkadaşlar arşivlerde. Yüz binlerce, yüz binlerce arşivlerde çıkarttım. Çok sayıda arkadaşlar, çok sayıda kitaplar çıkarttım. Bask, Basklı kardeşlerimiz öz öz bizim kardeşlerimizdir. Unutmayın. Diğer isimleri, diğer isimleri İberiklerdir arkadaşlar. İberik. Kaynakçada, kaynakçada büyük bilim adamı Strabon'dur. Strabon'dur. Unutmayın. Kafkasya'nın eski ismi İberik'tir. İberik'tir arkadaşlar. Oradan giden Kafkas halkından olan Basklar İspanya'ya verdikleri isimdir. İberik. İberik unutmayın. Kaynakça Strabon. Strabon arkadaşlar. Ve diğer isimleri Basklı kardeşlerimiz Özkaryenlerdir. Özkaryenlerdir. Karaylar, Karayinler, Karayinler, Kartacalar, Kartacalar. Öz bak hep buradan gelir arkadaşlar. Akrabadırlar hepsi. Etrüsklerle, Basklarla, akra, bunlar hep ak akrabadır arkadaşlar. Bu İtalya'yı oluşturan gruptur. İspanya, İtalya, Fransa'yı oluşturan gruptur bunlar işte. Diğer akrabalar olan Seltlerle beraber. Seltlerle beraber. Özkaryenler aynı zamanda denizcilerdir. Finike ailesinden arkadaşlar. Finikelilerin ailesindendir. Bütün bilgiler çıkmıştır artık.
Bütün bilgiler aynı zamanda Amerika'da yaşayan halktılar. Bakın unutmayın. Amerika'da yaşayan, bakın yerli halkta akrabadırlar. Çünkü bunlar hepsi Türk Turan toplumudur. Türk Turan toplumudur. Unutmayın, Türk Turan demek dünyanın tapusu demektir. Dünyanın tapusu demektir. Dünya halkını oluşturan toplum demektir. Burada kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. İnsan karışımları vardır, ten karışımları vardır. Siyah, sarı, beyaz, kahverenginin karışımından arkadaşlar unutmayın, kızıllar çıkmıştır. Ve dünyanın her tarafına dağılmışlardır. Aynı zamanda Dravidian grubuyla akrabadırlar bunlar. Dravidian koluyla, Türk Turan'ın güney grubuyla akrabadırlar Basklar. Unutmayın, orijinleri Kafkaslılar. Kafkas, İberikler. İberikler. Çok sayıda dediğim gibi Türk Turan'ın kolu vardır işte. Bunlardan bir tanesi o büyük, büyük Basklardır. Kardeşlerimizdir. Öz öz kardeşlerimiz, akrabalarımızdır. Bunu böyle bilsinler. Bunu böyle bilsinler. Çok sayıda kaynaklar çıkarttım. Arkadaşlar adamlar hep çıkartmışlar. Özkaryen. Özkaryen. Türkçedir. Türkçedir. Unutmayın. Ben buradan bütün Basklı kardeşlerimize saygılarımı sunuyorum. İspanya'da yaşayanlar, Fransa'da yaşayanlar, Amerika'da yaşayanlar ve dünyanın her tarafına dağılan Basklı kardeşlerimize söylüyorum. Hepimiz Türk Turan'ız. Hepimiz Türk Turan'ın kollarıyız. Bu böyle biline. Bütün bilim adamları çıkartmışlardır. Nokta. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.